ESULAR ne demek? Biraz açar mısınız?
Biz eSular'ı aslında yapay zeka destekli su yönetim platformu olarak sunuyoruz. Ana maksadımız olabildiğince çok çiftçimize ulaşıp onların eforlarını minimize etmek ve aldıkları verimi maksimuma çıkarabilmek.
Şimdi günümüzde artık çiftçiler özellikle sulama suyuna ulaşma noktasında ciddi sorunlar yaşıyorlar. Çözümlerle birlikte hem daha verimli bir sulama yapılmasını hem de bu noktadaki yönetimsel süreçleri kolaylaştırarak bu sürecin daha pratik ve daha yönetilebilir şekilde yapılmasını sağlıyoruz çiftçiler için.
İklim ve Gelecek programına hoş geldiniz. Bu hafta yine çok değerli iki ismi ağırlıyoruz. Fatma Aktaş, Erhan Sanda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Böyle iki konuk olunca bir sağa bir sola soruyorum böyle soruları. Biz artık suyun öneminin farkındayız. Evet, hem ülkece hem dünya olaraktan kuraklık çok temel bir sorun haline geldi. Göçlere sebebiyet veriyor. Çiftçilerin en temel kaynağını kaybettiği bir dönem içerisindeyiz. Geçtiğimiz sonbaharda ve kış başlangıcında özellikle tarımda suyun kaybının ne kadar önemli bir konu olduğunu gördük. Şimdi sizler yaptığınız çalışmayla eSular, yanlış ifade etmiyorsam eğer, çok doğru, çok aslında kolaylaştırıcı bağlamda bir çözüm olabilecek bir şeyden bahsediyorsunuz.
Yok, doğru.
Temelden başlamak istiyorum. ESULAR ne demek? Biraz açar mısınız?
Elbette biz eSular'ı aslında yapay zeka destekli su yönetim platformu olarak sunuyoruz üreticilerimize ve çiftçilerimize.
Hı hı.
Buradaki eSular projemizle de ana maksadımız olabildiğince çok çiftçimize ulaşıp onların eforlarını minimize etmek ve aldıkları verimi, suyun yönetimini maksimuma çıkarabilmek.
Hı hı.
Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi su çok önemli ve kısıtlı olan bir kaynağımız, çok değerli. Şu son geçirdiğimiz zamanlarda da bunun üzerindeki baskıyı çok şiddetli şekilde yaşıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bizim de amacımız su yönetimini optimum seviyede uçtan uca sağlamasını, yani yapmasını sağlayacak bir dijital altyapı sunmak tarım alanlarında.
Hı hı.
Çünkü suyu en çok kullandığımız mecra buralar.
Kesinlikle. Aslında biraz bahsettiniz ama ben yine de sormak istiyorum. Neden böyle bir girişim yaptınız ve böyle bir yola çıktınız? Suyun öneminin farkındayız dediniz ama belki geliştirme sürecinden de biraz bahsetmek istersiniz.
Tabii ki biz aslında ESULAR'la beraber 2019'dan beri çalışıyoruz. Ama tarım sektöründe çalışma geçmişimiz bundan daha uzun bir periyodu kapsıyor.
Hı hı.
2015'ten beri tarımsal alanlarda çalışıyoruz.
Hı hı.
Üreticilerimize sulama noktasında kolaylaştıracak çözümler sunuyoruz. Bu bize aslında büyük bir avantaj sağladı. Çünkü bu süreçte biz çiftçileri, üreticileri daha yakından tanıma fırsatı edindik.
Hı hı.
Onların ihtiyaçlarını daha iyi gözlemle ve tespit etme noktasında bize avantaj sağladı.
Ve bunun da ötesinde biz o zaman teknoloji geliştiriyorduk onlar için ama o teknolojimizin belirli eksiklikleri vardı.
Hı hı.
Bunu daha iyi çözmek, daha kapsamlı bir şekilde çözüp üreticiye sunmak için ESULAR'a başladık. Ve şöyle de bir şey var, hani teknoloji sunmak çok değerli, bunu günümüzde bütün sektörlerde kullanıyoruz ama sunduğumuz teknolojiyi kullanacak kitlenin kullanabileceği seviyeye indirebilmek de çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden bizim ESULAR'daki en büyük sağladığımız artılardan birisi de su yönetimini, bu su bacağındaki enerji maliyetleri de çok yüksek. Bunu optimize etmenin yanı sıra aynı zamanda biz kullanılabilecekleri basitlikte bir teknoloji sunuyoruz üreticilerimize.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok uzun süredir biz tarım sektörüyle iç içeyiz, çiftçiyle iç içeyiz, çok iyi tanıyoruz ve onların kullanabileceği basitlikte bir dijital sulama ve enerji yönetimi platformu sunuyoruz onlara.
Aslında eSular'dan bahsederken biz biraz çözümünden bahsediyoruz ama sanırım bu noktada önemli bir başlık da suyun yönetimi. Suyun yönetimi neden önemli? Biraz buradan bakmak istiyorum konuya. Ne düşünüyorsunuz suyun yönetimi hakkında?
Hı hı.
Ne söyleyebiliriz?
Tabii ki. Şimdi günümüzde artık çiftçiler özellikle sulama suyuna ulaşma noktasında ciddi sorunlar yaşıyorlar. Burada hem daha sık sulama ihtiyacı var. Çünkü küresel ısınma, iklim değişikliğiyle birlikte yağışlar yağmadığı için bitkinin suya ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem de artık suya ulaşmak çok zor olduğu için çiftçilerin bu noktada çeşitli sorunları var.
Hı hı.
Hem suyu çıkarmak, topraktan çıkarıp tarlaya ulaştırmak hem de bitkiyi sulama noktasında çeşitli sorunlarla uğraşıyorlar. Burada hem enerji problemi var, hem sulamanın doğru yapılması, bitkinin ihtiyacı kadar yapılması hem de tüm bu altyapının yönetilmesi gibi problemler var.
Hı hı.
İşte biz çözümlerle birlikte hem daha verimli bir sulama yapılmasını hem de bu noktadaki yönetimsel süreçleri kolaylaştırarak bu sürecin daha pratik ve daha yönetilebilir şekilde yapılmasını sağlıyoruz çiftçiler için.
Hı hı. Aslında bayağı çözüm üretiyorsunuz bu bağlamda. Peki bu çözüm prosedürü nasıl ilerliyor? Yani sizin bu proje ürününüz nasıl bir çözüm sağlıyor? Bunu size sorayım isterseniz.
Tamamdır. Bizim çözümümüz aslında biraz da ekleme de yapmak isterim hani o suyun yönetimi kısmına.
Lütfen.
Şimdi günümüzde hani bu modern sulama dediğimiz teknolojiler, damla sulama, sprint sulama artıyor ve artmak durumunda da.
Hı hı.
Bunların da aslında getirdiği avantajla beraber bir handikap kısmı da var. Onların yönetimi de çok önemli. Artık sulamayı bu teknolojiler olmadan düşünmemiz olanaksız. Yani suyun yönetimi demek bu teknolojilerin de yönetimi manasına geliyor.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Bu kısımda da hem bu teknolojilerin getirdiği karmaşıklığı azaltmak, daha akıllıca yönetmek için hem de pompa gibi bu suyun basınçlandırılmasını sağlayan, elektrik kullanan, enerji harcayan sistemlerdeki enerji maliyetini de minimize etmek için buradaki yönetim çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden biz çiftçinin istediği yerden, istediği zamanda suyun yönetimini otomatik ya da kendisi manuel olarak yapmasını sağlayan dijital bir altyapı döşüyoruz tarım alanlarına.
Hı hı. Aslında sistemin kendisi dijital bir yapı olaraktan çalışıyor. Doğru ifade ediyorum, değil mi?
Evet, doğru.
Peki bu bağlamda hedef kitleniz sadece tarımla uğraşanlar mı? Yani çiftçiye mi ulaşmaya çalışıyorsunuz?
Ya öncelikle hedef kitlemiz hepimizin bildiği gibi biz suyun %70-85 arasındaki bandını tarım alanlarında kullanıyoruz.
Evet.
O yüzden biz bir su yönetimi ya da suyun korunmasını, bu kaynak kullanımının korunmasını önemsiyorsak tarım alanları öncelikli alanımız.
Kesinlikle.
Burada da hedeflediğimiz kesim Şu an suyun üzerinde yoğun bir baskı var. Kısıtlı su kaynağımız var. Bu kısıtlı su kaynağıyla geniş alanlarını hem parçalı sulamak zorundalar hem de sık sık sulamak zorundalar.
Hı hı. Hı hı.
Artık bu kuraklıktan dolayı. Hepimizin bildiği gibi mevsimler de kayıyor. Artık Ocak'tan, Şubat'tan sulama süreçleri başlıyor.
Evet.
Bu noktada işte bu kısıtlı kaynağını verimli yönetmek isteyen ve buradaki diğer enerji maliyetlerini, diğer girdi maliyetlerini minimize etmek isteyen tarımsal üreticiler bizim hedef kitlemiz.
Hı hı.
Onlara da şu an çok kolay ulaşabiliyoruz. Kolay ulaşmamızın sebebi de hani reel bir problem var. Biz de bu reel bir problemi çözüyoruz.
Bir ihtiyaç.
O yüzden şu an biz mesela 5 kişiye ulaşıyorsak bunun 2 katı kişi bize direkt doğrudan kendisi ulaşıyor.
Hı hı.
Çünkü sıkıntı büyük ve çözüm arıyorlar.
Kesinlikle. Bu bağlamda aslında biz biraz geleneksel tarım üzerine hep yoğunlaşıyoruz. Geleneksel tarımın kayıplarının çözümleri üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu bağlamda tarım teknolojileri de çok önemli hale geliyor. Tarım teknolojileri hangi noktaya gidiyor? Aslında esular bunun önemli bir parçası çözüm üretmek bağlamında. Tarım teknolojileri hakkında neler söyleyebiliriz?
Hı hı.
Gelecekle ilgili iklim değişikliğinin sonuçta önemli değişkenlerinden biri tarımın değişmesi, tarım ürünlerinin değişmesi. Bu bağlamda neler söyleyebiliriz?
Hı hı. Ya şimdi dünya nüfusu artıyor. Bununla birlikte hani besin tüketimi de doğrudan artıyor. Bunun da şu anki yaptığımız üretimi sürekli arttırma baskısıyla baş başayız.
Hı hı.
İşte bunu çeşitli yöntemlerle bir nebze çözülebiliyor. Örneğin Türkiye'de yoğun bir gübre kullanımı var. Bununla birlikte verim artışı sağlanması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat bu ilerleyen süreçte tam olarak yeterli olmayacak.
Hı hı.
Çünkü daha azıyla daha fazlasını üretme gibi bir noktadayız artık.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sadece üretmek yetmiyor. Siz üretimi yaparken kullandığınız kaynakları da azaltmanız gerekiyor ki sürdürülebilir bir üretim olsun.
Hı hı.
İşte bu noktada dijital teknolojiler, tarım teknolojileri hem süreçleri kolaylaştırıyor, hem verim artışı sağlıyor, hem de tüm süreci bir takip edebildiğiniz için gelecek yıldaki planlamanızı yapabiliyorsunuz. Yani ne kullandım, ne kadar kullandım. Çünkü biz de çözümlerimizle birlikte her adımı ölçüyoruz. Su tüketiminden oradaki kullanılan enerjiye kadar bunları birleştirdiğiniz zaman elinizde bir veri oluşuyor.
Hı hı.
Bu veriyle birlikte gelecek yıl ya da ondan sonraki yıllarda daha iyi bir üretim yapabiliyorsunuz. Yani dijital teknolojiler bunları çiftçiler için sağlayabilecek durumda şu an.
Hı hı. Aslında kaybı minimuma indirmeye çalışıyorsunuz ve planlı bir üretimle de aslında bu bağlamda sonraki yıllarda neler olabileceğiyle ilgili öngörülerinizi de veriye dönüştürerekten daha verimli bir tarım elde edebileceğimiz iddia ediyorsunuz. Yanlış anlamıyorsam eğer. Peki hedefleriniz neler gelecek için?
Evet, çok doğru.
Yani çok önemli bir sektör, çok büyük bir açığa cevap veriyorsunuz bu bağlamda. Çok yani ciddi bir teknolojik dönüşümden bahsediyoruz, verimliliğin artmasından bahsediyoruz, su yönetiminden bahsediyoruz. Her ikinize de sormuş olayım bu soruyu. Hedefleriniz neler ve bu sektör için daha neler yapacaksınız?
Ben şöyle başlayabilirim.
Buyurun.
Şimdi bizim zaten esular projemize 2019'da başlamadaki en büyük hedefimiz şuydu. Bu teknolojileri herkesin kullanımına getirebilmek gerekiyor. Bunun için oldukça sade, basit çalışan sistemlerle çözmek gerekiyor. Bizim en büyük hedefimiz de bu tarz akıllı tarım teknolojileri, bizim sunduğumuz tarz dijital çözümlerin herkesin kullanabileceği sadelikte, basitlikte ortaya çıkarıp bunu tüm çiftçilerimize ulaştırabilmek en büyük hedefimiz aslında.
Evet.
Bunu da hem öncelikli olarak ülkemizde, daha sonra da hani tüm dünyada kullanılabilir ürünler haline getirmeye yoğun bir şekilde çalışıyoruz ve bunu hedefliyoruz.
İnşallah yaparsınız. Biz de umut ediyoruz. Sizden de duymak isterim, eklemek istediğiniz bir şey varsa.
İnşallah. Elbette. Biz de olabildiğince çok çiftçiye, olabildiğince çok üreticiye ulaşmak istiyoruz. Çünkü bizim verimi geçmiş 10 yıla nazaran 2 kat arttırmamız gerekiyor. Bunda da artık tarım teknolojilerini, dijital tarım teknolojilerini işin içine sokmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani burada bizi teşvik edecek başka şeyler de var. Hani sürdürülebilirlik hedeflerimiz var, konuştuğumuz sürekli yeşil mutabakat var. Bunlar da gündemin önemli parametrelerinden biri.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunlara da dijital teknolojilerde biz mesela altyapı sunuyoruz. Bir öncülük sağlıyoruz bu kısımda ama bütün diğer paydaşlara, sektördeki temsilcilere de işbirliği çerçevesinde süreci devam ettirmemiz gerekiyor.
Anlatmak.
Yani tarımı beraber, bu dijital tarım teknolojileriyle beraber kalkındırmamız gerekiyor. Bu noktada da hani biz beraber çalışmaya, diğer sektör temsilcilerinin de kendi yetenekleri ve donanımları doğrultusunda bizim yaptığımız çalışmaları teşvik vermelerine ve daha da çok görünürlüğü, farkındalığı artırmaya amacımız var tarım odağında.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında benim temelde anladığım sadece suyu yönetmiyorsunuz. Sadece su yönetimi ve suyun verimliliği için bir çalışma yapmıyorsunuz. Altyapı sağlamıyorsunuz. Aynı zamanda sonucunda çıkabilecek ürün için de uzun vadeli planlamaların nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir zemin de hazırlıyorsunuz yavaş yavaş. Bu da giderek verimliliğin artması ve dünya nüfusu bu bağlamda ilerlerken, bu kadar çoğalırken aslında en önemli ihtiyaç maddesinin gelecek için ne kadar önemli olduğunu altını çiziyorsunuz bu yatırımla. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. İnşallah sizi daha güzel projelerde tekrar ağırlayabiliriz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun oluruz biz de katılıp destek vermekte.
Ben de çok teşekkür ederim. İklim ve Gelecek programı bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.